Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Bu videoda gündemimizde salıyı çarşambaya bağlayan gece NBA arenasında oynanacak olan Orlando Magic Atlanta Hawks, Golden State Memphis Grizzlies karşılaşmaları. Yetmeyecek, çarşamba günü FIBA Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final heyecanı Derthona La Laguna Tenerife Nantar AEK karşılaşmalarına da göz atacağız. Hemen hemen 1,5-2 dakika arasında konuşmayı planlıyorum her maçla ilgili. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi ihmal etmeyin. Her beğeni ve her abone ol butonuna tık çok daha kıymetli, çok daha önemli benim için artık diyeyim ve gündemimizdeki maçlara hızlıca gireyim. Kronolojik ilerleyelim. Önce NBA karşılaşmalarına göz atalım. Sizler videoyu çarşamba gününün öğlen saatlerinde falan izliyorsanız buraları biraz daha ileri sarıp günün tahminlerine de geçebilirsiniz. İzlerken NBA maçları sonuçlandı ise şayet. Orlando Magic Atlanta Hawks karşılaşması ile başlıyoruz. Türkiye saatiyle 2.30'da oynanacak bu mücadele. Evet, Orlando Magic bu sezon NBA arenasında Doğu Konferansı'nda 7. sırayı almayı başardı. Beklenenden üstün bir performans bence. 82 maç 41 galibiyet 41 mağlubiyet. Tam %50'lik bir galibiyet oranı ki Orlando aslında çok güçlü takımlarından birisi değil diyorduk NBA'nin. Fakat bir şekilde kendilerini play-in'e atmayı başardılar. Şimdi Orlando, Atlanta, Chicago, Miami. Bu dörtlüye baktığımızda sanki hiyerarşide Miami'nin üstün olabileceğini görüyoruz ama Miami'de işte play-in'de ilk maçı da deplasmanda, eğer kazanırsa ikinci maçı da deplasmanda oynayacak. Yani onların da böyle bir dezavantajı var. Atlanta ve Miami aslında benim burada biraz öne çıkartmak istediğim takımlar olacaktı ama ikisinde de ev sahibi avantajı yok. Bu yüzden işler biraz değişebilir. Fakat Orlando Magic takımını ben beğenmiyorum dostlar. Evet, 41 galibiyet 41 mağlubiyet aldılar ama buraları oynama tecrübesi anlamında da Atlanta Hawks daha önde olan taraf. Trae Young faktörüyle ben özellikle son çeyrekte daha etkili olabileceklerini, kontrolü ele alabileceklerini düşünüyorum. Handikap desteği ile konuk ekip tarafındayım ki kazanırlarsa da benim için sürpriz olmaz. 7.5 handikaptan maç sonucu 2 diyorum, 8 sayılık fark yemez Atlanta Hawks görüşündeyim arkadaşlar. Golden State Warriors Memphis Grizzlies ile karşı karşıya geliyor. Saat 5'te Chase Center'da Steph Curry ve arkadaşları Ja. Morant ve arkadaşlarına karşı galip gelip playoff biletini almak istiyor. Golden State Warriors aslında müthiş bir çıkış yakaladı son dönemde fakat yetmedi. İşte bu performans dahi ilk 6'yı almalarına yetmedi aslında. Yani çok kaliteli bir kadroları geçmiş yıllara nazaran yok. O Kevin Durant'li, Klay Thompson'lı, Steph Curry'li kadroları tabii ki de yok. Ama yine de Jimmy Butler'ın gelmesiyle belki istatistiksel anlamda çok katkısı olmasa da takımda biraz hava değişti diyebiliriz. Butler eğer mutluysa takımın havasını, soyunma odasının havasını pozitif yönde değiştirebilen bir oyuncu. Oynasın oynamasın. Butler eğer mutsuzsa takımın havasını, soyunma odasının havasını da tepe taklak yapabilen bir oyuncu. 7. sırada kaldı Golden State ve şimdi 7-2'den Houston ya da 8-1'den Oklahoma ile eşleşmek isteyeceklerdir ki iki takıma da sorun çıkartabilecek potansiyelleri aslında olduğunu söylemek mümkün. Yani iyi bir takım Golden State Warriors. Evet, eski gücünde değil ama bir şampiyonun yüreğini, Steph Curry'nin yüreğini, dünya tarihinin gelmiş geçmiş en iyi şutörünü ve oyunun kaderini değiştiren adamın yüreğini hafife almamak gerek. Böyle maçları sever Curry. Evinde Memphis Grizzlies karşısında ben Golden State'in net bir galibiyet alarak turlayacağını düşünüyorum. İşi riske atmayacaklardır. Bu karşılaşmada ilk yarıda öne geçip kontrolü ele alarak kazanacaklardır. 1'den 1, 1.44 denenebilir. Evet, NBA karşılaşmaları ile ilgili görüşlerim bu şekildeydi. Şimdi günün maçlarına geçeceğiz. Günün Şampiyonlar Ligi çeyrek final, FIBA Şampiyonlar Ligi, yani Basketbol Şampiyonlar Ligi çeyrek final bülteninde öne çıkan iki maçı var zaten. Dertona, La Laguna Tenerife, Nantar AEK karşılaşmaları. Bu maçlarla ilgili görüşlerimi de elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle paylaşmaya çalışacağım dostlar. Ancak videoyu buraya kadar izlediyseniz tekrar hatırlatayım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Her beğeni ve her abone ol butonuna tık tabii ki çok daha önemli, çok daha kıymetli benim için artık. 19.30'da Dertona La Laguna Tenerife'yi konuk ediyor. Organizasyonun favorilerinden. Geçmiş yıllarda bu organizasyonda şampiyonluk yaşamış. Geçen sezonda final oynamış bir takım La Laguna Tenerife. Kanarya Adaları ekibi gerçekten çok kıymetli, seyir zevki yüksek, keyif veren bir takım desek yeridir. İki takım arasında oynanan ilk maçta La Laguna Tenerife maça çok hızlı bir giriş yapmış. Maç başında farkı 16-18 sayılara çekmiş. Ama Dertona Kyle Weems'in önderliğinde geri dönmeyi başarmıştı. Son 1,5 dakikaya 6 sayıda önde girmişlerdi fakat burada hakemler de biraz <laughs> yardım etti Tenerife'nin maça ortak olmasına. 80-78 ile Tenerife gelen bir de teknik faul vardı. Olmayacak işte o da.
Haklı bir karardı. Evet, haklı bir karardı. Onu da söylemek lazım. 80-78 son topa önde girdi La Laguna Tenerife. Sonrasında mola geldi Dertona'dan. Mola'da herhalde koç faul yapılmasını istedi ve son hücumu kullanmak istedi. Marcelino Huertas 10 saniye kala faul yaptı. Maç 80-80'e geldi. Tenerife son topta isabeti bulamadı ki Tenerife iyi bir hücum takımıdır. Maç boyunca Huertas harika işler başardı. Shermadini Huertas ikili oyunlarını da iyi işlediler yine her zaman olduğu gibi. Ya İsmail Kamagete'nin beşlemesi burada önemli noktaydı. Uzatma riskini göze aldı Tenerife ve uzatmada da karşılaşmayı zaten net bir şekilde kazandılar. Rakibin 5 numara pozisyonundaki yaşamış olduğu sıkıntı, Paul Biligha orada 5 numaraya evrilmek zorunda kaldı ki aslında Biligha da 4 for'la oynadı. Ya burada Tenerife'nin kazanması zaten beklenen bir noktaydı uzatma bölümünde. Şimdi seriyi 2-0'a getirip bitirmek istiyor Tenerife. Uzatmak istemiyor ki riskin olduğunu aslında ilk maçta da gördüler. Dertona biraz eğer ipleri salarsanız çok tehlikeli olabilecek potansiyelde bir takım. İşte Kyle Weems'le, Kamagete'siyle önemli işler yapabilen, bir anda seri yakalayabilen ve moral bulabilen bir takım. Fakat Tenerife çok daha iyi bir ekip. Tim Abromaitis, Antoine Kemp, Marcelo Huertas, Bruno Fittipaldo, Giorgi Shermadini. Bence Euroleague'de oynasalar Euroleague'de bile ilk onu zorlayabilecek bir ekipler. Ben bu karşılaşmada La Laguna Tenerife tarafındayım. Maç sonucu 2 diyorum. Eğer Galatasaray ben bu videoyu çektiğimde tur atlarsa Tenerife'ye de muhtemel rakip olacak gibi görünüyor. Nanterre AEK karşılaşması ile gündemi noktalayalım. FIBA Şampiyonlar Ligi'nde belki de en geride kalmış karşılaşma diyebiliriz. Reytingi en düşük maç diyebiliriz çeyrek final eşleşmeleri arasından. Şimdi Nanterre takımı, Fransız ekibi ilk maçta AEK'e karşı sahadan mağlubiyet ile ayrılmıştı. Ya çok beklediğimiz bir skordu zaten AEK'in kazanması. Nanterre'ın çok diş göstereceğini düşünmüyorduk. Öyle de oldu. Ya Nanterre takımı evet iyi oyunculara sahip. Paul Lacombe falan var kadroda ama ya yine de dar bir rotasyonları var ve AEK'le çok boy ölçüşebilecek güçte değiller. Fakat evlerinde özellikle sert savunma yaparak yine kazanmaya çalışacaklardır. Ben bu maçta alta gideceğim. Taraftan uzak duracağım ki ya yine de bu karşılaşmayla ilgili bence kuponlarda uzak durulmasını da tavsiye ederim. Ben yine bir öneride bulunayım sizlere. 163.5 bareminden alt tercihi denenebilir diyeyim. Evet dostlar, 4 maçı tahminleştirdik. Bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.